Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim. Bir dakika. Hemen gösteriyorum. Bir dakika. Nasıl olmuş? <laughs> Bir dahakine videoya böyle mi çıkayım arkadaşlar? Nasıl? Videoya böyle çıkayım mı bir dahakine arkadaşlar? Bence çok iyi görünüyor. Yüzümü göstermeyeceğim. Tek bir yerde gösterdim. Ondan sonra göstermeyeceğim. Arkadaşlar, bugün video istiyorsanız bir like yeter bu videoya. Bugün bu maskeyle bir video istiyorsanız, bir tane video istiyorsanız bir tane like atabilirsiniz. Görüşürüz.